E-ticaret sohbetlerinde sezonun ilk etkinliğinde Vakko'dan sevgili Bihter Aykul'la beraberiz. Bihter'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Murat'cığım.
Bunlar ne? Böyle hareketli B U falan. Çok güzel.
Ee, ben artık böyle e, mesaj vererek hayata devam ediyorum.
Süper. Mesajı kime veriyorsun? Buradan söyleyebilirsin.
Vakkorama müşterilerine veriyorum.
Aa, süper. Vakko müşterileri lütfen dikkatli dinleyiniz. Yavaş yavaş kışa girdik. Ee, yani back to school, işte çocuklar geldi, okullar açıldı. Sezon başladı. Nasıl gidiyor? Öyle başlayayım. Sezon son üç aya girdik.
Ee, son üç aya girdik. Açıkçası hepimiz için biraz zorlayıcı gidiyor. Bir de bizim çok fazla geçişlerimiz vesaire var.
Hmm.
Ama tabii mass grupları oranla biz, biz biraz daha şanslı markalardanız.
Doğru.
Ee, dolayısıyla bu sene her şeye rağmen hedefimizden şaşmadan gayet tam gaz gidiyoruz diyebilirim.
Çok güzel. Şimdi Vakko lüks tüketim alanında akla ilk gelen markadan bir tanesi. E, ben şunu merak ediyorum. Yani ben bir müşteri olsam lüks tüketim olduğu için böyle çok pahalı ürünleri mağazadan almak daha şey olabilir. E, yani hoşuma gidebilir. Ama sana sormak istiyorum. Böyle pahalı üründe internetten alan var mı? Yoksa belli başlı ürünler mi vardır? Orada bir şey var mı böyle? Yoksa?
Var ki maaşlarımızı ödeyebiliyorlar diyelim. <laughs> Tabii ki mağazadaki müşteri deneyimi zaten bizim en büyük, e, böyle en sahip çıktığımız değerlerimizden bir tanesi.
Doğru.
Ama artık işte hızla değişen, pandeminin daha hızlaştırdığı dönemde e, artık müşteri deneyimini nerede iyi veriyorsanız oradan hizmet alabiliyor.
Doğru.
Ha biz tabii ki asla bir mağazalar kadar o e, seviyeye ulaşma şansımız yok ama işte e, daha teknolojiyi kullanmak, biraz daha e, kullanıcı yolculuğunu kolaylaştırmak vesaire aslında sepet ortalamasında çok da problem olmuyor diyebiliriz.
Tabii. Evet. Doğru. Hı hı.
Bir de hani e, içinde olduğumuz dönem dediğim gibi birazcık daha Messi sanki biraz daha etkiledi deneyim anlamında.
Doğru. Black Friday gelecek yakında. Ee, sizin öyle bir Black Friday hazırlığınız oluyor mu? Yani
Yok, bizim yılbaşı sahiplendiğimiz bir dönem.
yılbaşı. Doğru.
E, o yüzden hani var aynı telaşeler ama çok böyle benim geçmişte alışkın olduğum e, hengameler yok. Tabii ki bizler için de e, son quarter böyle hep çok yüksek satışlara koştuğumuz dönem ama biz biraz daha yılbaşına dokunarak, biraz daha hikayelerle, biraz daha virtual store'larla falan e, yoğun oluyoruz açıkçası.
Doğru. Doğru.
Benim için de bambaşka bir deneyim.
Bir de sizin meşhur yılbaşı paketleriniz var böyle. Yani o da bir prestijdir yani. Özellikle bu kurumsal markalar diğer markalara ya da müşterilerine, V I P müşterilerine bir şey gönderirken yani yüzde doksan hep şeydir. Vakko'nun böyle bir kutusu gelir, paketi gelir. Yani o anlamda çok da özel, doğru, yılbaşı. Unuttum bir anda.
Evet, o yüzden bize e, normalde e-ticarete Kasım, bize Aralık diyebiliriz.
Yani siz de eğer yılbaşında Vakko imzalı bir paket alıyorsanız, birileri size gönderiyorsa bilin ki çok seviliyorsunuz, bilin ki çok V I P'siniz diyelim mi?
Çok seviliyorsunuz diyelim.
Çok seviliyorsunuz.
<laughs>
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler.